Merhaba. Bir ses ve ruh videosunda daha beraberiz. Bu videoda farkındalık yaratmaya çalışacağım şey, konu e, bir bütün olabilmek. Ne demek istiyorum? Ee, bu Latinlerin, işte Latin diyorum, Güney Amerikalıların e, hiç müzik yapışına baktınız mı? Top oynayışlarında da var. E, çok mutlular. Bütün kas sistemi, bütün nefes sistemleri, tabii çok ç-, uzun çalışmalar sonrasında gelen bir şey bu. E, o kadar unutmuş ki ne yapacağı şeyi, o öyle kendiliğinde yapıyor. E, bedenleri, nefesleri, akılları, zekaları bir bütün olmuş. Şimdi enstrüman için böyle bir şey tabii ki gerekli. E, enstrümanlaşmak isteyince böyle bir şey gerekiyor. Fakat şarkıcılarda da şöyle bir sorun var. Söylüyor ama, e, nefesi ve tekniği bedeniyle uyumlu değil. E, bize bir teknik satmaya çalışıyor. E, o zaman da biz bunu alımlamıyoruz. E, çok iyi R and B soul şarkıcıların söyleyişlerine bakın. O sesler, o ifade ne kadar bedeniyle oturmuş yerli yerinde. Ee, ne yazık ki birçok insan bunu birbirinden ayırıyor. Ee, bunun böyle olmamasını sağlamak için az önce söyledim, elbette çok çalışmak gerekir ama, e, kendini bırakabilmeyi bilmek de gerekir. O bütüne, o olma anına kendini bırakabilmeyi bilmek çok şey kazandırır. Ee, misal, bir opera şarkıcısı düşünün. Çoğunluğu böyle. Ben böyle gördüm yani. İşte ses tutuyor. Ama bize tekniğini dayıyor sürekli. Hof, ve bir teknik duyuyorsun sürekli. Sürekli bir parlak hal, sürekli bir anlıyorum. Bu bir enstrüman olma meselesi bir noktada. İyi ama e, bu bir hikaye, bir insanlık, bir canlılık, bir evren ruhunun bütününü kapsamak adına düşünüldüğünde, e, nedense E, bir bütün olmaktan ziyade bir bütünden taşma hali sunuyor. E, böyle olunca da kişinin kendi isteklerini görmeye başlıyorum. Kişinin görülme çabasını. Yani kişinin kendisi için bir dil oluşturma, e, sanat oluşturma süresini değil, onun beni görün isteğiyle karşılaşıyorum. Bu ruhu geri plana iten bir şey. Yani vasıtasız olma halini örseleyen bir şey. Yıllar önce yapmıştım. Ondan sonra demek ki ben de bozmuşum kendimi. Gitara ilk başladığım yıllarda hocam dedi ki, e, dedi, nasıl çaldın bunu? Senin tekniğin şu an buna yeterli değil ki. Bilmiyorum dedim. Bıraktım çaldım dedim. O da anlamadı, ben de anlamadım. Ee, kaslarınız, bedeniniz, ruhunuz, ortam, bunların hepsi bir bütünün parçası. Sizin sanat yolunuzu, ona dair nasıl bir dil oluşturduğunuzu, oluşturduğunuzu duymak bana göre kıymetli. Görülme çabanızı duymak, dinlemek değil. Ee, zor konular bunlar. Birbirinin içinden çıkamıyorsunuz tabii ki. Birbirine karışıyor. Olabildiğince iyiye doğru sevk olmaktan başka çare de yok. Güzel bir gün diliyorum.